Neden? Warum? Warum bist du zu spät gekommen? Neden çok geç geldin? Zu spät, çok geç. Spät geç. Zu edatı buna bir etkinlik kazandırıyor. Zu spät, çok geç. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Almanca öğrenme sürecimize W-Fragen'lar ile devam ediyoruz. Yani Almanca'da soru cümleleri. Soru sormak bir dili geliştirmenin en kestirme yollarından biridir. Almanca'da soru cümleleri W-Fragen olarak geçer. Birçoğu W ile başladığı için bu şekilde bir isim almıştır. Wo nerede, woher nereden, wohin nereye, veya, was, wie viel, warum veya was für ne biçim, ne tür, wie oft ne sıklıkla gibi birçok W-Fragen çeşitleri sayılabilir. Bu dersimizde bunları örnek cümleleriyle detaylıca işleyeceğiz. Günlük hayatta karşımıza gelecek örnek cümlelerle konuyu pekiştirmeye başlayalım. Wo, nerede? Wo treffen wir uns? Nerede buluşuyoruz? Wo treffen wir uns? Wer ist das? Wer ist das? Bu kim? Warum? Neden? Warum bist du zu spät gekommen? Neden çok geç geldin? Zu spät, çok geç olduğunu az önce tekrar etmiştik. Neden çok geç geldin? Warum bist du zu spät gekommen? Sıradaki cümlemiz wie. Wie komme ich zum Bahnhof? Tren istasyonuna nasıl gidebilirim? Wo nerede? Wo ist mein Rucksack? Er ist auf dem Stuhl. Sırt çantam nerede? O sandalyenin üzerinde. Rucksack Almanca'da sırt çantası demek. Der Stuhl sandalye. Buradaki er derken o yani mein Rucksack, der Rucksack olduğu için er olarak söyleniliyor. Was isst du gerne? Ne yemekten hoşlanırsın? Was isst du gerne? Wie, nasıl? Wie gehst du zur Schule? Okula nasıl gidiyorsun? Wie gehst du zur Schule? Okula nasıl gidiyorsun? Schule'nin artikeli arkadaşlar die'di. Die Schule. Dolayısıyla zu her zaman datif olan bir prepozisyonumuzdu. Dolayısıyla die'ler der olduğu için zur Schule olarak yazıyoruz. Wie geht's dir? Nasılsın? Wie geht's dir? Bu soru kalıbını zaten çok iyi kullanıp günlük hayatta sürekli aslında kullanmaya gayret etmek lazım. Wohin? Nereye? Wohin gehst du? Örneğin. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Wohin her zaman akuzatif yapar. Wohin gehst du?
Sıradaki soru cümlemiz Woher kommst du? Nerelisin, nereden geliyorsun? Woher kommst du? Woher kommst du? Wann, ne zaman? Wann kommst du? Ne zaman geliyorsun? Ich komme morgen. Yarın geliyorum. Burada arkadaşlar gelecek zaman kullanılmıyor. Bu şekilde ich komme morgen. Morgen kullandığımız için zaten gelecekte yapılan bir aktiviteyi belirtmiş oluyoruz. Wo, nerede? Wo, nerede? Wo bist du? Neredesin? Wo bist du? Neredesin? Bunun cevabı da her zaman biliyorsunuz datifle verilecektir. Çünkü yer bildiriyoruz, yer soruyoruz. Wo bist du? Neredesin? Sıradaki soru cümlemiz Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in Berlin. Berlin'de oturuyorum. Was? Ne? Was ist das? Bu nedir? Was ist das? Das ist ein Buch. Bu bir kitaptır. Bu bir kitaptır. Oradaki ist'dir. Türkiye, Türkçedeki dır e, kelimesinin yerine geçiyor. Veya kim? Wer ist diese Frau? Bu bayan kim? Wer ist diese Frau? Sie ist meine Lehrerin. O benim öğretmenim. Sıradaki W-Fragen sorumuz Online Almanca kanalında sıradaki sorumuz Was meinst du damit? Bununla ne kastettin? Was meinst du? Meinen fiili düşünmek anlamında. Burada kastetmek olarak çevrilmiş. Doğru bir çeviri. Was meinst du damit? Veya Was bedeutet das? Bu nedir? Bedeuten anlamına gelmek. Bu ne anlama geliyor? Bu ne anlama geliyor? Was bedeutet das? Das bu, şu, o anlamında kullanılıyor ama çoğunlukla e, genelde bu olarak tercüme ediliyor Almanca'da. Sıradaki W-Fragen worüber sprichst du? Ne üzerine konuşuyorsun? Neden bahsediyorsun? Worüber sprichst du? Sprechen fiili biliyorsunuz düzensiz bir fiil. Buradan da anlaşılacağı üzere. Warum dauert das so lange? Bu neden bu kadar uzun sürüyor? Dauern fiili devam etmek, gerçekleşmek. Warum dauert das so lange? Bu neden bu kadar uzun sürüyor? Dauern, devam etmek, sürmek. Online Almanca kanalında sıradaki sorumuz Wann soll ich den Bericht abgeben? Raporu ne zaman teslim etmeliyim? Wann? Bericht rapor demek, vermek, teslim etmek, abgeben. Buradaki rapor tabii ki sağlık raporu anlamında değil, daha çok bilimsel bir çalışma, ödev, rapor anlamında. Warum antworten Sie mir nicht? Bana neden cevap vermiyorsun? Warum antworten Sie mir nicht?
Burada mir datif olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Online Almanca kanalında diğer sorumuz Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Burada e, höflich bir kullanım var. Sie ile kullanılmış. Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Ich komme aus Berlin. Ben Berlin'den geliyorum. Ich komme aus Berlin veya ich komme aus der Türkei. Türkiye'nin artikeli die olduğu için orada der dememiz gerekiyor. Ich komme aus der Türkei. Peki wohin gehen Sie? Nereye gidiyorsunuz? Wohin gehen Sie? Wohin gehen Sie? Nereye gidiyorsunuz? Online Almanca kanalında cevabımız Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Burada Hause'nin arkadaşlar evin biliyorsunuz özel kullanımı var. Ben evdeyim derken zu Hause dememiz gerekiyor. Ama eve gidiyorum derken nach Hause dememiz gerekiyor. Gehen fiili gitmek arkadaşlar. Gehen diye söylemiyoruz. Türkçedeki teğmen gibi, yeğen gibi oradaki yumuşak G'nin çıkarttığımız şekliyle çıkarıyoruz. Yegen demiyoruz, yiyen. Was ist denn hier los? Ne oluyor burada? Was ist denn hier los? Neler oluyor burada? Buradaki denn arkadaşlar çünkü anlamında kullandığımız denn değil. Buradaki denn modal particle dediğimiz sözlükte anlamı olmayan, Almanların sıkça kullandığı cümleye pekiştirme katan bir modal particle dedikleri bir ek e, kullanılıyor. Was machst du heute Abend? Bu akşam ne yapıyorsun? Was machst du heute Abend? Bu akşam ne yapıyorsun? Was machst du heute Abend? Neler planlıyorsun, neler yapıyorsun? Was ist passiert? Ne oldu? Burada sein fiili kullanılmış. Dolayısıyla passiert geçmişte olan bir şey. Aslında olmuş, gerçekleşmiş bu. Passieren fiili. Was ist passiert? Yaşanmış olmak, geçmiş olmak. Yani bir şeyler gerçekleşmiş arkadaşlar burada. Sıradaki cümlemiz Was denkst du über dieses Buch? Bu kitap üzerine, bu kitap hakkında ne düşünüyorsun? Was denkst du über dieses Buch? Wann kommt der Zug? Tren ne zaman geliyor veya ne zaman gelecek anlamında her ikisi de geçerli. Günlük hayatta her ikisini kastediyorlar arkadaşlar. Wann kommt der Zug?
Buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, şimdi sıradaki cümlemiz, soru cümlemiz Warum lernst du Deutsch? Neden Almanca öğreniyorsunuz? Bu soruyla da sıkça karşılaşırsınız. Wo bist du, wo bist du geboren? Nerede doğdun? Wo bist du geboren? Arkadaşlar doğmak fiili de sein'la yani bist'le kullanıldı burada çekimli halde. Nerede doğdun? Sıradaki sorumuz Was wünschst du dir zum Geburtstag? Doğum günün için ne diliyorsun kendine? Wünschen fiili dilemek, istemek. Was wünschst du dir zum Geburtstag? Zum yönelme yine doğum günün için. Wie lange dauert der Film? Film ne kadar sürüyor, ne kadar devam ediyor? Devam fiili sürmek, devam etmek arkadaşlar. Ve W Fragen'da diğer bir sorumuz. Evet, bir diğer sorumuz yok. İzlediğiniz için çok çok